Dostlarım, selam Çengel TV ailesi, sevgili dostlarım, 2 Ekim Cumartesi sabahı İzmir Otogarı'ndan sesleniyorum size. Arkadaşlar, bu seferki yol vlogum Sarıkız Alaşehir Turizm'le İzmir Alaşehir arası bir yolculuk yapacağım. Bu yolculuk dahilinde siz değerli takipçilerime bu yol vlogunu sunacağım. Arkadaşlar, sizden ricam her izlenmeye bir beğeni, bir like, bir de yorumunuzu bekliyorum. Lütfen sonuna kadar izleyin. Ve böyle videoların gelmesini istiyorsanız eğer bildirim tuşuna da basmayı unutmayın. Siz değerli takipçilerimin desteği benim için çok önemli. Arkadaşlar, kendim başka bir işte çalıştığım için fazla şey atamıyorum. Yani özür dilerim, dilim dönmedi, video atamıyorum. Arkadaşlar lütfen beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteğinizi eksik etmeyin ve şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar, şu an bu Sarıkız Alaşehir firmasıyla gideceğimiz aracın videosu bu. Aracımız Temsa Safir. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, içeride fazla bir detay veremeyeceğim çünkü yolcuları rahatsız etmemek için sadece bir görüntü çekeceğim, bilginiz olsun.
Saat 10.30 araçlarına hayırlı yolculuklar dileriz. Hareket işareti verilen 10.30 araçları lütfen peronlara terk ediniz. İniş anonsu verilmiştir. Peronlarda beklemeden devam ediniz.
Amcam hayırlı işler. Sağ ol.
Hadi gidelim. Akşam getiririm ben seni geri. Gidelim, akşam geliriz geri.
Ha git ya, işim yok.
Akşam burada yat. Akşam burada yatacaksın.
Hadi yürü git.
Yalnız.
Hadi eyvallah. Var mı Ahmet ister dolaş yere hemen. 35 çıkmadı mı?
Ha?
Zaten çıksa da vermezler ki.
Ne o ya?
35.
Yokmuş, para yokmuş zaten. Yan taraftan 100 lira aldım. Kredi kartı var mı? O kredi kartı ya.
530 mu?
Evet. Akşam takip et liste çıkınca.
Nasıl? Neyi takip edecek?
Listeye çıkacak ya daha. Fatura, fatura.
Çıkarmış işte ya.
Bu yolcu listesi.
O da çıkarmadı mı?
Hayır, fatura çıkaramadım.
Allah. Ne yapacak? Akşam mı alacak?
Akşam çıkar. Sabahleyin alalım, unutma. 35'te beraber. Takip ettim.
Tamam.
530 aldım.
Sen de takip, ben unutuveririm. Benim akıl yarım.
Bir 150, 125 bin lira.
Benim akılda yarım yeter abi.
150 lira fark etmez. Bozuk olsun yanımızda. Merhaba abla.
Sen bana kapattın mı?
Kapatmam, ilk işim o oldu.
Hı.
İşim. Ne oldu şu an?
Şöyle ne var abi? Sen şimdi takarsın.
Ne kadar ya? Sen de kaç beni de alacağım.
5.
Senin de eksikliğin var benim.
5.
Ama bilmiyorum ben.
Son gün son mu oldu? Son gün. Son. Son gün.
Ben baştan ben biliyordum onu da.
Son gün bak. Son aldı.
Evet. Ben baştan biliyordum onu da ne bir şey var. Abi, seni kıramadım yani.
Aldı bana da. Avını aldı.
Nasıl?
Mesela.
Dur dur. Elini kaldırıyor, selam veriyor.
Aynen öyle.
Bunu versin. Bu muhasebe açık mıdır? Masa da veriver diyor. Ayı başı geldi. Bir tane var. Oldu ya. Kredi kartı var. 380 hesap var daha başka. Her şeyime karışıyor bak. Her şeyime karışıyor. Ben dedim ne güzel. Otobüsün mazot alıp gelecektim akşam evin altına koyacaktım. Sabah erken sıra var. Ethem abi sahibi varıp gelecekti. Ben alıp götürecektim. Aa olmaz. Sabah erken kalkalım ben seni koyarım garaja mazot alırsın ben sen de git Sarıgöl dedi bana. Gıcıklık yapıyor gari her şeyi karışıyor. Ondan sonra ben tamam tamam dedim. Bir şey demedim. Kaçta kalkacağız dedi. Eve geldim. Sabah 6 kalkacağız. Abo dedi o zaman dedi sen git araba dedi ben sana gelirim dedi bana. Onu diyeyim dedim. Ondan sabah bir kalktı saat 7. Beni kaldırdı bu.
Ben arıyorum.
Ben dedi. Bu dedi. Hadi sen git. Götür çabuk git dedi. Ben banyo için nereye gidiyorum ben dedi. Ya manyak dedi. Başladım sövmeye. Giyindi gitti. Banyo dedim ya habire sövüyor bilmem ne yapıyor diye. Akşam ne alsana mazot diye kendi kendine. İnek gibi yattın yerde diye kendine sövüyor. Abi sen ben laf çarptı. Sabah sonra sonra gitti. Akşam ne alacaktım orada evin altına getirecektim. Ethem abi de arabaya binip gidecekti. Bu gıcıklık yapacak ile beni kaldıracak sabahleyin. Beni gönderecek Sarıgöl'e. Kendi gitti Sarıgöl'e. Her boku karışıyor yeni gidiyor ya. Bıraktım gittim yanıma delinin yanına ya. Bismillah.
Dedi. Böyle başladım alacaktım sen dedim ben. Sabah gideriz dedim. Ben almadım dedim. Ben de ettim etti ya. Bizim her işimiz böyle. Her doktor var şey. Değil mi? Öyle.
Sevgili dostlarım, şu an Sarıkız Alaşehir firmasıyla Alaşehir'e doğru yol halindeyiz şu an. Yaklaşık 2 saat 15 dakikalık bir yol bitiminden sonra Alaşehir'e varacağız. Arkadaşlar, Alaşehir firması ile ilgili bir genel bilgi vermek istiyorum. Alaşehir firması Alaşehir'in tek bir firmasıdır. Araçları Tourismo, Travego ve Temsa Safir'den oluşmaktadır. Yaklaşık 10, 14 ya da 15 ile sefer yapmakta, 20 ya da 25 aracı bulunmakta. Araçlarının temizliği, kalitesi ön planda. Siz değerli takipçilerime de bunu sunmak için, test etmek için geldim ve daha önceden de videosunu çektiğimde görmüştüm ben bunu. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi aracımız Temsa Safir modeli.
Efendim? Efendim? Nerede? Oldu. Oldu tamam. Biletli mi? Biletli mi normal? Oldu tamam. Tamam kardeşim sağ ol.
Abi su koyuyor.
Bir de dostlarım şunu söylemek istiyorum. Siz de iyi biliyorsunuz ki her ne kadar da serbestleşme başlatsa dahi vaka sayıları iyice yükselmeye başladı. Aşılarımızı mümkün mertebe olalım arkadaşlar. Aşı olmayalım demiyorum, olalım. Çünkü aşı normal hayatımızın sağlıklı yaşam felsefesidir. Aşımızı olmadan zaten kanun gereği aşı olmazsanız ya PCR testi yaparak otobüslerde, trenlerde, seyahat edemezsiniz. PCR testi yaptıktan sonra seyahat edebilirsiniz. Mümkün mertebe maskemizi her zaman takalım. Mesafe kuralına uyalım. Çünkü mesafe kuralına uymak sizin sağlığınız açısından da önemli bir husustur. O senin de yerini aldım, kusura bakma.
Estağfurullah olur mu abi, ne demek ya? Kayış gibi çıkıyor bak. Seni gidsin. Bana hep söylemiştim.
Biz
Para var.
nerede ne varsa çeker. Sonra tamam bir şey.
O iş deteri durduk.
Bak doğru söylüyor.
Allah durduk. Ne bileyim.
Bak erkek var ya bir. Hep nereden?
Geçin ya.
Benim bildiğim değil yani.
Evet.
Göstermeye geldi ya.
<laughs> Devam edelim ben.
Arkadaşlar şu an Sarıkız Alaşehir firmasının muavini Kemal arkadaşımızla beraberiz. Kardeşim bir kendini tanıtır mısın ilk başta?
Adım Kemal Yılmaz.
Tamam.
Alaşehir Sarıkız Turizm bünyesinde çalışıyorum.
Tamam.
Her gün seferlerimiz devam etmekte.
Her gün seferleriniz devam etmekte. Sevgili kardeşim, lafımı böldüm kusura bakma.
Evet. Tamam.
Bu Sarıkız Alaşehir firması Türkiye'nin kaç yerine sefer yapıyor?
Vallahi abi
Az bir şey sesini yükselt de.
10 12 ile sefer yapıyoruz. Aynen.
12 ile bu Antalya, Ankara,
Sayı ne?
Antalya, Ankara, Antalya, İstanbul, Çanakkale, İzmir, Denizli.
tam İzmir'de.
Çoğu yerlere gidiyoruz yani Ege bölgesine.
Peki bu Sarıkız Alaşehir firmasının araç filosunda karışık olarak Temsa Maraton, ya Travego, Turismo mevcut.
Mercedes var. Hepsi var. Hepsinden var.
Yeni 2021 tarzı araç bulunmuyor değil mi şu an?
Şu önümüzdeki aylarda nasip olursa bu aracın değişimi var.
Bu aracın değişimi var.
Aynen bu araç bayiye verip sıfır sıfır çıkartacağız nasip olursa.
Ha, şu yeni üretilen safirlerden.
Aynen yeni pazar sıfır. Bu arabayı sıfırlayacağız. Nasip olursa bir ay sonra filomuza katılıyor yani. 2021.
Ha,
2000 hatta 22 oluyor.
iyiymiş.
2022 safirimiz katılacak yani nasip olursa.
İyi, hadi inşallah. Peki
Her zaman yeniliğe açığız yani. Her zaman yeniliyoruz.
tabii ki yenilikler her zaman güzellikler getirir. Peki bu Alaşehir Sarıkız firması pandemi süresinde yolcularımıza servis yapıyor mu?
Açık servis yapmıyoruz ama kapalı yapıyorduk abi. Mesela kapalı kek, kapalı yiyecek, içecek dağıttık yani. Yine hizmette ödün vermedik yani.
Benim bildiğim zaten kanunda seyahat halindeyken çay ve kahveler yasak olduğunu biliyorum.
Yasak.
Peki kolalar da yasak mı?
Kola nasıl?
Mesela kısa mesafelerde kola vermiyorsunuz galiba, uzun mesafelerde veriyorsunuz.
Kısa mesafelerde sadece kolonya su, dezenfektan ve sadece su. Uzun yollarda kapalı meyve sular küçükler.
He, onlardan.
Kapalı kekler, kapalı krakerler. Hijyen açısından daha iyi oluyor bizim için. Yolcular için de.
Peki her sefer başında ya da her sefer sonunda araçların temizliği hususunda ne tür işlemler yapıyorsunuz?
Her sefer sonunda araçlar, muavin araç temizler. Daha sonra dezenfektan alanına girer. Araçlarımız dezenfektan olur. Her sefer sonunda.
Ha, gittiğiniz yerlerde değil mi?
Her gittiğimiz yer dezenfektan yaptırırız araçlarımızı. Temizlettiririz, dezenfektan yaptırırız abi. Hijyenden ödün vermeyiz yani.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Yolcularımıza bu pandemiyle ilgili söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi onların sağlığı bizim için daha önemli ilk olarak. İlk onların sağlığı önemli. Biz elimizden geldiğince hijyen olup dikkat ediyoruz. Onlar biraz daha bize hani dikkat etsinler kendilerine.
Bize yardımcı olsun.
Bize yardımcı olsunlar yani. Biz elimizden geldiğince maske olsun, dezenfektan olsun hep yardımcı oluyoruz yani.
Anladım. Kemal kardeşim, bilgilerinden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Seninle de tanışmak benim için güzeldi.
Sağ ol abi, benden razı.
Allah razı olsun. Bu bir isteğiniz var mı benden?
Allah'a emanet olun abi.
Allah'a emanet olun.
Kaptanım, Turgutlu'ya geliyoruz mu?
Evet.
Sevgili dostlarım, şu an Turgutlu'ya yaklaşıyoruz. Sevgili dostlarım, seyahat halindeyken arabanın içini göstermek istiyorum. Arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi bagajı çok geniş olup rahat bir şekilde yolculuk yapabileceğiniz ve eşyanızı koyabileceğiniz bir kapasiteye sahip. Şu an koltuk arasına bakalım.
Bir dakika.
Koltuk arasına baktığımız zaman koltuk arasındaki ayak mesafesi çok geniş olup rahat bir şekilde yolculuk yapabilirsiniz.
Ya ne bileyim ben. Çünkü her gün
Burada çöplerinizi koyacağınız bir yer var. Burada gördüğünüz gibi
Kim yazıyordu?
çay ve kahvelerinizi koyacağınız sehpanız mevcut.
Ne diyor yazıyordu?
Ayrıyeten gördüğünüz gibi burada
Bildiği bir biri diyor zaten. Dedim tek başına böyle.
koltuk televizyonu, markası yazmıyor ama 10 inç özelliğine sahip olmakla beraber USB girişi, pardon, USB girişi burada.
Olabilir, hiç silmedim yandan ya. Ben hep böyle her şeyi toplayacağım sana çıkıyor ya.
Buradan her türlü işleminizi yapabilirsiniz.
Ben bir kere işte yürüyorum sen gibi öyle gelip kapıyı konuşuyorum.
İnternete girebilirsiniz, film izleyebilirsiniz. Buradan cep telefonlarınızı, pardon özür dilerim.
Ama öyle konuşuyor.
Buradan cep telefonunuzu şarj edebilirsiniz. Kulaklık bölümü mevcut. Arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi 220 volt elektrik olmakla beraber yine cep telefonunuzu şarjınızı, tabletinizi, bilgisayarınızı şarj edebilirsiniz.
Açtım.
Arkadaşlar, şu an klima yerini görüyorsunuz.
Ne var?
Ortada gördüğünüz gibi bir televizyonumuz mevcut.
O zaten
Burada gördüğünüz gibi büyük bir buzdolabımız mevcut. Burada gördüğünüz gibi çay ve kahvelerin malzeme kutusu. Burada gördüğünüz gibi çay ve kahvenin yapıldığı alan. Bu alt tarafta kaptanımızın yatak bölümü.
Yani çok zor ben
Çocuk içeri girer mi? Denizde. He? Evet. Oldu tamam o zaman.
Arkadaşlar şu an Turgutlu'ya geldik. Turgutlu'ya gördüğünüz gibi ufak bir yer. Ama güzel, güzel bir alana sahip. Şu an saat 11'de çıktığımız seyahatimiz bir saattir yolculuğumuz devam ediyor. Bir saatlik süre zarfında gördüğünüz gibi aracımız bizi rahatsız etmedi.